Ben Tuğba Can, evli bir çocuk annesiyim. Aynı zamanda Şifalı Bahçe markasının kurucusuyum. iki bin yirmi yılından bu yana doğal ve yöresel ürünler üretmekteyiz. Ürünlerimizi en başından, yani ham maddenin işlenmesi, paketlenmesi, dolumu ve satışa sunulmasına kadar hepsini kendi bünyemiz altında üretiyoruz. Ürünlerimizin hepsi el emeği ve göz nurudur. Şifalı Bahçe markası adı altında müşterilerimizin evlerine doğallık katıyoruz. E-ticarete ilk Instagram üzerinden başladık. Daha sonra ürün yelpazemizi genişleyince kendi web sitemizi açmaya karar verdik. Araştırmalarımızın sonucunda da Kolay Sipariş E-Ticaret firmasıyla tanıştık. Diğer firmalarla karşılaştırdığımızda Kolay Sipariş'in arayüzü, kullanım paneli, üyeliksiz satış imkanı ve müşteri odaklı olması bizi fazlasıyla cezbetti. Kolay Sipariş üzerinden kendi sitemizi oluşturduktan sonra satışlarımızda yüzde altmış oranında artış oldu. Aynı zamanda komisyonun olmaması ve müşterilerimizin siparişlerini güvenli ve saniyeler içerisinde oluşturması, WhatsApp üzerinden bizlerle birebir iletişime geçebilmeleri kolay sipariş tercih etme nedenlerimizden sadece birkaçı. İş yeri dışındayken evde veya dışarıda olduğumuz zamanlarda sitemizi telefon üzerinden yönetebiliyoruz. Ürün yüklemelerini ve müşterilerimizin sorunlarını yine telefon üzerinden rahatlıkla çözebiliyoruz. Instagram'daki kitlemizi de güvenli bir şekilde Kolay Sipariş Instagram Shop entegrasyonu ile web sitemize yönlendirebiliyoruz. Yeni girişimci olan ve e-ticaret sitesi açmayı düşünenlere tavsiyemiz, teknik alanda bir bilgisi yoksa sürekli destek vermeleri, maliyet açısından uygun olmaları sebebiyle Kolay Sipariş'i gönül rahatlığıyla tercih edebilirler. Kolay Sipariş ile uzun yıllar çalışmayı düşünüyoruz. İyi ki Kolay Sipariş.